Ee, Meral Akşener enteresan, çok da eleştirmek istemiyorum. Hani bir filmde vardı ya, bir cisim yaklaşıyor diye. <laughs> Belki Cumhur İttifakı'na doğru bir cisim yaklaşıyor olabilir. O nedenle çok da eleştirmek istemem. Ee, yarın birlikte <laughs> olabiliriz Cumhur İttifakı'nda. Ama genel e, söylemeye çalışayım. Şöyle, <clears throat> lider literatürdeki tam anlamıyla bir lider ise sürekli olarak özür dilemez. Özür dileyen insan lider olmaz. Şöyle bir kanı var, kısmen doğrudur. Efendim, özür dilemesini de bilmek gerekir. Özür dilemek erdemdir, değil mi? Toplumda çok sıkça kullanılan iki cümle bu. Doğru. Ama bir iş yaparsınız, icraat yaparsınız, yanlış olur, eksik olur veya doğrudur da tam yaraya merhem olmaz. Söz vermişsinizdir, elinizden geleni yapmışsınızdır, yetersiz kalmıştır. Ya kusura bakmayın, özür dilerim, tam istediğimi yapamadım dersiniz. O ayrı bir şey. Ama siz bir sene boyunca, belki de bir buçuk sene oldu, onların rakamı Melik'te var. Ee, saat saat var sende, ne kadar olduğunu söylersin.
Yerel seçim.
Yok. Bu altılı masanın toplumu oyalama süreci bir sene mi oldu, bir buçuk sene mi oldu?
O, bir buçuk seneye yakın elli üç tane yuvarlak masa toplantısı.
Ha. İşte yani e,
Şeyi sayamadım. O ikili üçlü görüşmeler o iki yüzü geçti. Onu sayamadım.
vay anasını. Yani bu kadar uzun süren bir zaman içinde, süreç içinde e, sürekli olarak özür dilemeniz gereken işler yaptınız. Ya böyle liderlik olmaz. Şimdi e, niye özür diliyorsunuz? Seçilemez dedik Kılıçdaroğlu için. Seçilemedi. Onlarla hareket ettik. Özür dileriz. Bundan sonra etmeyeceğiz. Özür dileriz. E, masaya tekrar dönmeyeceğim. Döndüm, özür dilerim. Ya, ya attığınız her adım özürse sizden lider olmaz. Yani genel söylüyorum. Meral Hanım için değil. Ya bir kere iki kere özür dilenir, değil mi? Yani sürekli özür diliyorsanız bunun bir başka boyutu da şu.
Tabii.
Siz geleceği göremiyorsunuz, siyaset üretemiyorsunuz, siyaset icra edemiyorsunuz demektir. Yani eğer bunu yapıyorsanız zaten özür dilenecek bir şey olmaz. Bu kadar uzun zaman bir, bir buçuk yıllık altılı masa sürecinde, şimdi bakın Temel Karamollaoğlu da o masada oturan kişi, yedi kişi mitingde sırayla konuşuyorduk. Yani demek istiyor ki e, tesbih taneleri gibi ya da ibrik gibi diziliyorduk oraya diyor. Bunun toplumdaki karşılığı bu. Anlamsız olduğunu söylüyor. Ya herkes o masadan mutsuzmuş ve birbirlerine söylememişler. Ya sizi birbirinize karşı hatalarınızı söyletmeyen güç neydi ki? Böyle bir güç mü vardı? Hepiniz masadasınız. Hepiniz birbirinizin hatasını ya da toplu hatanızı biliyorsunuz ama söylemiyorsunuz. Veya bizim haberimiz yok. Birbirinize söylüyorsunuz. Masada kavga çıkıyor. Kapının önündeki medyaya karşı kavga görüntüsü vermemek için tiyatro mu yapıyordunuz? Ya hangisi doğru bunun?
İkisi de yanlış. Yani öyle de yapsanız yanlış, böyle de yapsanız yanlış. Bu masa niye kuruldu? Topluma verilen, e, yapılan açıklamaya göre birlik, beraberlik ve iktidarı yenmek için, seçimi kazanmak için. Ya siz nerenizden tutsa, tutsanız dağılan bir yamalı bohça gibiymişsiniz. Çürümüş bir doku gibi, sepet gibi düşünün. Hasırdan bir sepet. Dokunuyorsunuz, çürümüş, dağılıyor. Ya niye birbirinize söylemediniz? Nefislerinizi kör odalara hapsettiniz. Niye? Nefsinizi kör odalara hapsedecek nasıl bir baskı vardı? Nasıl bir baskı vardı ya? Siz nefsinizi kör odalara hapsederken nefsinin esiri olan insanlar varmış. Onlar nefsini hapsetmemiş belli ki. Nefsinin esiri olmuş, istediğini yapmış, başarısız olmuşsunuz. Ya içinizde bu kadar büyük bir nefis mücadelesi mi vardı? Ya hayır, sizi bir arada tutan ne? Yeni bir yola çıkmak için buradayız. Yeni bir yol bulamazsınız. Şimdi geçenlerde bir e, tarihi filmde görmüştüm. Yerli tarihi filmde, Alparslan filminde veya Diriliş Ertuğrul'da olabilir. Onu not aldım, çok hoşuma gitti. Senarist güzel yazmış. Diyordu ki, kimsenin atını sürmediği yol diyordu. Ya yeni bir yol, kimsenin atını sürmediği, yani kervan geçmez, kuş uçmaz bir yol mudur bu? Ya da herkesin aklına gelen bir yol da bizim mi aklımıza gelmedi? Veya sizin niye bugüne kadar aklınıza gelmedi? Ya insan birin, bir hatadan ders alır, iki hatadan ders alır, üçüncü hatası da varsa, dördüncü hatası da varsa artık onun adı başka bir şeydir. Şimdi milletin geleceği için şahsi çıkarlarınızdan vazgeçmiş olsaydınız millete kulak verirdiniz. Bu paradokstan, o masadan, hakaret ettiğiniz noter masasından, pusu kurulan, size pusu kurulan masadan, kumar masasından kalkardınız. Sizi kumar masasında oturtan neydi? Yani özür dileyince bitiyor mu bu işler? Şimdi e, seçmenler için ne söylüyor? E, tüm çabalarımıza rağmen yenilgiden kurtulamadık. Mesela neydi bu çaba? İki tane belediye başkanını kendi partinizin dışında masanın başkanı, masanın şefi, masanın ne? Milli, masanın milli şefi diyelim. Yok, ebedi şef, milli şef. İnönü'nünki milli şefti ya. Masanın milli şefi Kılıçdaroğlu'na karşı onun partisinden iki belediye başkanıyla iş tutmaya çalıştınız ya. E yapacak çok basitti. Lider olamamanın göstergeleri bunlar. Yani sürekli bazı insanlarda da şöyle duygu oluyor. Ben özür dilersem önemli bir lider sanarlar beni. Öyle değil. Her şey toplumun göz önünde oluyor.
Niye almadınız bu iki belediye başkanından birini veya ikisini partinize? Bu kadar çok istiyordunuz. Çok kolay çözümler vardı ya. Alırdınız, aday yapardınız. Ey Kemal Bey, seninle olmuyor, seçilemezsin. Hadi eyvallah, ben bu arkadaşlarımın bir tanesini aday göstereceğim Cumhurbaşkanlığına derdiniz. Onu yapmadınız. Yaptırmadılar. O iki arkadaşınız çok güvendiğiniz ve nedense çok yatırım yaptığınız o iki belediye başkanı sizi yarı yolda bıraktı. Yarı yolda bıraktı sizi. Ya bu, siz hala ya yenilgiye doymadınız. Bunun toplumdaki karşılığı başka da yenilmeye doymadınız. Böyle bir siyasi liderlik olur mu? Ne yazık ki koltuğundan başka hiçbir şey düşünmeyenlerle uğraştık. E kalksaydınız o koltuktan. Kalktınız. Oturmasaydınız o koltuğa. Oturdunuz. Ya neresini düzelteceğiz bu lafların? En büyük hatanız, en büyük e, o masa için söylüyorum, hepsi için. O masanın en büyük ayıbı yaptıkları gizli, etik dışı, birbirlerine brütüslük yaparak imzaladıkları sözleşmelerden daha çok topluma yaptıkları ayıptır. Toplumu kendi kitlelerini başka odalara, yani kör odalara nefislerini kitlemişler ya, hapsetmişler ya. Aslında kendi seçmeninizi esir aldınız siz. Kendi seçmeninize yalan söylediniz. Nasıl esir alıyorsunuz seçmeninizi? Sürekli yalan söyleyerek. Ha o olmadı, şimdi böyle oluyor. Şimdi bu anlaştık. Yarın şunu iler yaptık. İlerledik, ilerledik, bunu yaptık. Ya topluma sürekli yalan söylediniz. Oysa topluma, toplumu kandırırken bir taraftan el altından birbirinizin gözüne uyuyormuşsunuz. Masanın altından tekme atıyordunuz. Onları hep söyledik biz bu süreçte. Ee, bunlar birbirlerine tekme atıyorlar ya, biliyorlar. Kim kime tekme atıyorsa masanın altına acıyınca biliyor. Ama bir de bunun dışında gizli sözleşmeler var. Ondan birbirlerinin de haberi yok. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun Ümit Özdağ'la yaptığı ve Ümit Özdağ tarafından açıklanan gizli sözleşmenin dışında kimin kimle gizli sözleşmesi var, toplum bunu bilmek zorunda. Kılıçdaroğlu'nun kimlerle, H D P ile mi, İyi Parti ile mi, Davutoğlu'yla mı, Babacan'la mı, kimlerle gizli sözleşmesi var? Herkes birbirinin gözüne oymuş ya. Ondan sonra nefsimizi kör odalara hapsettik. Ya Meral Akşener lider olma şansını o masada yitirmiştir. Kalktığı masaya dö- dönmeseydi zaten kendi adıyla seçime girdi. E zaten Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olamaz diyordun. Kaybedecek bir şeyin yoktu. Kalktığın masaya oturmazdın. Kendi adında gene seçime girerdin ve milletvekili sayın çok artardı. Milletvekili sayın çok artardı. Yani bunları göremediniz, lider olamadınız. Şimdi E, bütün bu açıklamalar, e, Karamollaoğlu'nun açıklaması da, Akşener'in açıklaması da, C H P'lilerin yaptıkları açıklamalarda şunu gösteriyor. Muhalefette siyasal bir çölleşme var. Fikir üretemiyor. Birbirlerinin fikirlerine saygı göstermiyor. Dinlemiyor. Dinliyormuş gibi yapıyor. Türkiye'de en kötü işlerden biri, televizyonculukta da öyle. Dinlememek, karşısındakini dinlememek, saygı göstermemek. O masaya oturmuşsunuz, biz birlik olduk demişsiniz, birbirinizi dinlememişsiniz. Dinliyor gibi yapıp e, elinizde çivili sopalarla, arkada çivili sopayı tutup birbirinizin başına indirmek için fırsat kollamışsınız. Şimdi indiriyorsunuz. Bir de burada, şimdi Meral Hanım'ın bu söylediği, e, yaptığı açıklamada diğer masadaki beş kişide de olan bir şey var. Birer makam egemenliği. Hepsinin bir makamı var mı? Var. Neydi? Genel başkan hepsi. O makamlarının esiri olmuşlar. Ya gözünüz hiçbir şey, liderin gözü bazen hiçbir şeyi görmez. Her şeyi göze alır yani. Her şeyi göze alır. Şimdi bir kör düğüm, kör düğüm içine, paradoksun içine e, yakalanmışlar. Bir girdap gibi çekilmişler. Aslında bu girdabı da, paradoksu da üreten kendileri. Yani son olarak şunu söyleyeyim. Birbirlerine esir olmuş, birbirlerine esir düşmüş özneler oldular. Yani altı tane genel başkan önemli özne görüyordu ya kendisine. Ama asıl birbirlerine mahkum olmuşlar. Ayaklarından birbirlerine zincirle, prangalarla bağlanmışlar. Ve hala e, o masadan zihnen kalkamıyorlar. Neden? Bugüne kadar dediler ki seçimden sonra, seçim yenilgisinden sonra seçime kadardı ittifak, seçim bitti, ittifak dağıldı. Bunu o masadaki her partinin bir yetkilisi söyledi. Hepsi söyledi. Ya genel başkanı ya yardımcıları, sözcüler hepsi söyledi. Ama şimdi Akşener'de ve Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarından görüyoruz ki hala kafalarından silmemişler bunu. Ne diyor? Ee, burada var mı bakayım? Ee, bağımsız e, e, kendi başımıza girelim diye bir sözü vardı değil mi seçime?
İkinci sayfada, ikinci sayfada var.
Ya.
Devamı var bu açıklama Bey.
Evet.
Şimdi
Ya bir, bir bakalım. Bir bakayım ben onu söyleyeyim oradan okuyarak. Nerede? Hangi satırda bakalım? Nerede bakalım?
Kendi kadrolarımızla milletin karşısına çıkacağız. Sondan iki abi.
Yok öyle değil, başka bir sözü var. Herkesin bağımsız olarak, ha bakın.
Ha o üçüncü abi.
Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli diye başlayan e, açıklaması var.
Sayın Erdoğan, evet. Sayın Bahçeli, Sayın Kılıçdaroğlu.
Evet. Haydi her birimiz seçime ayrı girelim.
Evet.
Ya siz zaten siz o masa dağıldıysa altılı masa, sizin ayrı seçime girmenizi engelleyen ne var? Bakın zihnen bağlılık devam ediyor. Kılıçdaroğlu'na diyor ki Erdoğan ve Bahçeli konusu ayrı, onu sonra konuşuruz. Ama masanın şefi Kılıçdaroğlu, hepimiz seçime ayrı girelim. Ya siz Ayrı olsanız, zihninizde bu bağlantıyı, birlikteliği sona erdirmiş olsanız bu cümleyi kurar mısınız? Demek ki hala birbirlerine bağımlı hissediyor altılı masa. Haydi bunu yapalım. E kardeşim masa dağıldı diyorsun. E bunu yapacaksın zaten. Ama hayır, haydi öyle yapalım ne demek? Öneriyorsun, izin istiyorsun. Böyle cümle olur mu? Ya Türkçe bilmiyorsunuz, ya Türkçeyi çok iyi biliyorsanız Türkçenin mantığı yanlış. Yani e, durum bu. Ama baştaki sözle tamamlayayım. Bir cisim yaklaşıyor olabilir o yüzden. <laughs>
E, Hulki Bey, buradan bir iki soru daha müsaadenizle soracağım. E, bu açıklamalarda e, İmamoğlu ve Mansur Yavaş'a da
Bak Erdoğan, şey İhsan Aktaş, İhsan Ak, pardon Serhancığım. Bak İhsan Aktaş güldüğüne göre o da benimle hemen hemen aynı fikirde cisim yaklaştığı konusunda.